28 Ekim 2023 Malatya Kileyik. Şu eriğin başında o kadar çok erik olurdu ki kırılırdı dalları neredeyse. Burada bir abla vardı, tanışmıştık onu şu bitişiğindekine. Şu direğin dibinde otururlardı. Yazını geçerken sohbet ederdik. Oğlundan, gelininden, torunlarından çok memnundu buradaki abla. O kadar bakımlı, o kadar temizdi ki. Yani geçen yıl bakımını yaptırmışlardı. Her yanı yenilemişlerdi. Oğlum yaptırdı demişti. Şimdi böyle işte. Tanınmaz oldu. Duvar süsleri de duvarda kalmış. İşte. Süslüydü, temizdi. Evet, karşıdaki mavi kanatlı kapıda da ağır hasarlı yazısı var. Bunda da ağır hasarlı yazısı var. Ah bu avlular ne kadar güzeldir. İnsanların 8 ayı bu avlularda geçer. Her şey bu avlularda yaşanır. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla.
Evet, bu sokaktan devam etmeyeyim. Çünkü ileride çatı sarkmış. Her an düşebilir. Kileyik'in hemen meydanın batısında aşağı doğru ineceğim. Bir yokuş var. Buraya Cino'nun yokuşu diyorlar. Buradan Çırmıhtı'nın Hacizli mahallesine varılıyor. Buralar birbirine bitişik. Yani Kileyik'in doğusunda Barguzu var.
İşte kuzeyinde Çırmıhtı. Çırmıhtı'nın güneyinde Çırmıhtı, Çırmıhtı'nın da güneyinde Kündübek var. Yeni adıyla Gündüzbey. Kündübek'in de doğusunda Banazı. Yani Konak. Barguzu'nun da doğusunda Tecde var. Tecde'nin kuzeydoğusu Karakavak. İşte Barguzu'nun da kuzey bölümüne Bostanbaşı dediler. Güney bölümüne biz Barguzu diyoruz hala. Kileyik, Günay Sokak. Okulun batısındaki sokak hemen. Şura okul. Kanal boş bugün. Bazen dolu akıyor. Çok güzel görünüyor o zaman. Evet, burada meydan.
Yazın buralar dolu oluyor. Diğer kahvehanenin, caminin yanındakinin bahçesi dolu insanlarla. Bu sadece kapalı mekanda. Şu anda insanlar var. Ekim'in sonu. Yazın buralar, bu alanlar hep doluyor, insanla doluyor.